bugün sizlere katmer tarifim var. Kabımızın içerisine 6 su bardağı unumuzu alalım. İçerisine 2 yemek kaşığı irmik, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı maya, 1 tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edelim. Hepsini şöyle karıştıralım. Şöyle ortasını çukurlaştıralım. İçerisine bir su bardağı ılık süt buçuk su bardağı ılık sütümüzü alalım. Şöyle hamurumuzu yavaş yavaş yoğurmaya başlayalım. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Şöyle tezgahımıza biraz un serpelim. Birkaç dakika tezgahımızda hamurumuzu güzel bir şekilde yoğuralım. Hamurumuzu birkaç dakika yoğurduk. Hamurumuzu birkaç parçaya bölüp bezeler haline getirelim. Bezelerimizi yaptık arkadaşlar. Şöyle tepsimize dizelim. Üzerini kapatıp hamurlarımızı 15 dakika dinlendirelim. Bezelerimizi dinlendirdik. Tezgahımıza biraz un serpelim. Bezelerimizi alıp oklavayla açalım. ara ara un serkelim. Bezemizi açtık arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Erittiğimiz 150 gram tereyağı ve yarım çay bardağı sıvı yağımızı karıştırıp yufkamızın üzerine gezdirip fırça yardımıyla sürelim. Yağı yufkamızın her yerine sürdük. Şöyle önce bu tarafını katlayalım. Sonra diğer tarafını getirelim. Bu yüzüme de bu şekilde yağımızdan sürelim. Kare şeklinde katlayıp bezemizi kenara alalım. Bu bezelerimiz ikişer şekilde açılıp ikişer ikişer yapılacak arkadaşlar. İkinci bezemizi de aynı şekilde açalım. kadar yeterli arkadaşlar. Tereyağımızdan üzerine gezdirelim. Yufkamızın her yerini yağladık arkadaşlar. Biraz önceki yaptığımız katmerimizi yufkamızın ortasına koyalım. Aynı şekilde getirip katlayalım. Yağımızdan bu şekilde sürelim. Bu şekilde getirip katmerlerimizi katlayalım. Kenara alalım. Diğer bezemizi de açtık arkadaşlar aynı şekilde. Tereyağımızdan üzerine gezdirelim. katmerimizin uçlarını bu şekilde getirip katlayalım. Yağımızdan süzelim. Bu şekilde katlayıp kenara alalım. İkinci yufkamızı da açalım ikinci yufkamızı da açtık yağlayalım tereyağı ve sıvı yağ karışımımızdan ilk yaptığımız yufkamızı bu şekilde ortasına yerleştirelim bu şekilde getirelim üzerine katlayalım diğer uçlarını da üst üste getirip katmerimizi tamamlayalım İlk yaptığımız katmerden başlayarak katmerlerimizi açalım arkadaşlar şöyle oklavayla yavaş hareketlerle katmerimizi açalım kadar yeterli. İnceliği bu şekilde olacak. Kenara alalım. Diğer katmerimizi de aynı şekilde açalım. katmerlerimizin hepsini bu şekilde açıp pişirmeye geçelim arkadaşlar. Tavamızı çözdürdük. Tavamızı şimdi yağımızla yağlayalım. İçerisine yaptığımız katmerimizi koyup pişirelim. Orta ateşte pişirelim arkadaşlar. Çok kısık ateşte pişirdiğimiz zaman katmerlerimiz kuru olur. Orta ateşte ara ara çevirerek pişirelim. Bu yüzünü de fırçayla yağlayalım. Diğer tarafı da döndürelim. gördüğünüz gibi kabarmaya başladı arkadaşlar. Şöyle diğer tarafını çevirelim. birbirimizi bu şekilde pişirelim arkadaşlar tabağımızı tereyağıyla yağlayalım bak pişirelim. Yüzümü de yağlayalım katmerimizi. Artık derece pişirelim. Bakın kabarmaya başladı arkadaşlar. çevirerek katmerimizin iki yüzünü de pişirelim. Bakın. Bakın arkadaşlar kabarıyor. Diğer katmerlerimizi de aynı şekilde pişirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar katmerlerimiz hazır. Şöyle göstereyim. Bakın. Çıtır çıtır. Pul pul dökülen katmer tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bakın. Tel tel ayrılan bir katmer tarifi. Çok kolay ve çok pratik bir tarif. Katları tek tek sayılan Katmer tarifimi umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşçakalın.